Karabaş. Kara. Gel gel gel. Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi bu kardeşleri bir geziye çıkarttım. Kara artık sen de atla. Vallahi biz böyle gideceğiz. Gel. Gel Kara. Gel Kara. Karabaş gel. Evet, uzun zamandır Karabaş'ı dolaştırmıyordum. Maalesef Karabaş'ı tek başına dolaştırmamız gerekiyor. Çünkü Karabaş yanında biri olunca durmuyor yani, yanında bir köpek olunca asla durmuyor. Manyak gider. Ortalığı yakar yıkar. Ya Karabaş efsane ya. Gel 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 gel. İşte böyle. Biraz zorluğa alış. Böyle gideyim seni diğer kapıdan getireyim yok. Kara efendi. Karabaş nasıl? Alışmışsa sen de alış. Gel bakalım, Karabaş bizden önce gitti. Seni manyak seni. Gel gel sizle şöyle bir aşağıya kadar gidelim. Kardeşler. Karnı ayakları gerçekten bayağı bir düzelttik. Karabaş. Seni manyak Karabaş. Karabaş'ın rengi efsane ya. Kızıl. Böyle kızıla kaçıyor. Aşırı iyi, aşırı hoşuma gidiyor. İşte o kadar manyak ki yani tek başına olmazsa gezdiremiyoruz. Yani düşünün. Ama gerçekten hani üzülerek söylüyorum, bu kanalımız 100.000 abone olunca hani ne olursa olsun diyordum. Karabaş, Duman Hani o ikisini alıp Beraz ve Ateş'in yanına öyle koyunlara gidecektik o gün. Artık o gün neler olur? Hani tabii ki bilemeyiz. Hani gidecektim. O dördüyle bir gün o koyunlara gidecektik. Ama bakıyorum da hani Karabaş Efendi böyle tek başına bile durmuyor. Yanında köpekler olunca hiç durmaz. Bak bak köpek Karabaş'a doğru geliyor. O da Karabaş'ın rengine bakın. Tamam tamam. Yani köpek de Karabaş'a benziyor hakikaten. Renk olarak. Tamam gel gel Karabaş gel. Tamam tamam tamam. Gel Karabaş gel. Bak bak manyağa bakın ya. Koyunların içine gitmiş. Köpeğin başında duruyor ya. Gel gel Karabaş gel. Ya ben uzaklaştırdım zaten. İşte demek istediğim tam olarak bu arkadaşlar. Yani iyi ki başka köpek getirmedim yani. Böyle zehri bile getirsem bu manyak asla durmazdı. Gel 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 gel. Ama gerçekten Karabaş yani müthiş bir köpek ve müthiş olacak. Yani bilmiyorum siz nasıl düşünürsünüz. Böyle hani kışa doğru Karabaş bence çiftliğin altını üstüne getirir. Yani büyük konuşmamak lazım ama getirir gibime geliyor. Böyle kışa doğru yavaş yavaş dumanı da zorlamaya başlar. Gel gel. Bakalım arkadaşlar, zaten biliyorsunuz. Gerçekten bugünlerde bayağı bir sıkıntılar yaşıyorum. Ama sağ olsun gerçekten buradan tekrar tekrar binlerce kez teşekkür ederim. Şu rüzgarı bir geçeyim. Kaç tane takipçimiz, birkaç tane takipçimiz bana destek oldular. Hani buradan tekrar kendilerine hani dünyalar kadar teşekkür ederim. Niye? Çünkü arkadaşlar gerçekten yani Çok sıkıntılı bir dönemden geçiyorum. Hani olmuyor şimdi. Hani nasıl diyeyim arkadaşlar, bu hani nasıl diyeyim, bu hani normal bir elbise değil. Ya da başka bir ihtiyaç değil, hani bir şey olmaz. Bu ay kalsın da diğer ay alayım. Yani öyle bir şey değil. Hani bu günlük bir şey, günlük. Hani köpekler, bizler, hani bunlar böyle geçinebilmemiz için bir şeyleri yememiz, tüketmemiz, almamız lazım. Durun bir dakika. Karabaş gel. Evet, nerede kalmıştık? Yani gerçekten çok sıkıntılı bir dönemdeydim. Yani Allah razı olsun, destek çıktılar. Yani köpeklere bakabilmem için. Yani bu beni hani minimum bir ay idare eder. Yani bir ay ben köpeklere bakabilirim. İhtiyaçlarını, kendi ihtiyaçlarımı görebilirim. Hani bu süre zarfında yeni kanala çok yüklenmemiz lazım arkadaşlar. Hani yüklenmemiz lazım ki hani bu istenilen, nasıl diyeyim ya, bu benden hani YouTube normal hani para kazanmak için bazı şeyler istiyor. Hani işte takipçi olsun, işte 4000 dakika olsun, yok bilmem 10 milyon short videosu olsun, yok bilmem ne, bir sürü şey istiyor. Hani önce bunları tamamlayıp sonra başvuracağım. Hani ondan sonra bir iki hafta bu değerlendiriliyor. Sayfaya bakılıyor, uygunsa hani dönüş yapılıyor. Ondan sonra pin var. Yani böyle bir hani zaman var, böyle bir buçuk ay falan. Belki daha fazla sürer, belki daha az sürer, bilmiyorum. Ama sürüyor. Hani ben de onun için hani bir an önce şu hani bize sunulan şartları en azından yerine getirelim. Biz başvurumuzu yapalım. Hani gerisi gelir. Hani abone böyle arkadaşlar. Hani elinizden geldiği kadar o abone olun. Videoları izleyin, yorum yapın. Hani çabuk yükselen böyle bir 10.000 15.000 abone olsun ki en azından kanal biraz kendini göstersin. Hani ondan sonrası yani inşallah hep beraber halledeceğiz ki yani bu süre zarfında ben zaten biliyorsunuz hani önceden hani verdiğim bir kara berazı vereceğim demiştim. Ki bunun sözünü de birine çoktandır vermişim. Hani bakalım bugünlerde gidebilir Beraz. Ha Beraz'dan hani sonra ben normal parsı, zalımı hani vermeyi düşünüyordum.
Hani bakalım eğer böyle devam ederse hani bu hani bana destek olan arkadaşlarımız şu an için hani bunu durdurdular. Hani öyle diyeyim ben, şu an için gerek yok, kalsınlar, bakabilirim diyorum. Ama belli olmaz. Hani versem de Pars'ı zalımı emaneten olarak veririm. Hani böyle 3 ay 5 ay sonra hani her şey yoluna girince tekrar geri alabilirim. Mecburum arkadaşlar. O iki yavruyu vereceğim. Zindan doğum yapacak. Yani inanın zindan doğum yaptıktan sonra bile zindana iyi bakmam lazım. Yavrular var. Hani o var, onlarla ilgilenmem lazım. Bu sefer yani yine bir 10-15 köpeğe çıkıyor. Hani benim amacım böyle bakabileceğim kadarını beslemek. Hani gerek yok şimdi, nasıl diyeyim, 7-8 köpeğe bakayım, doğru düzgün bir şekilde bakayım. Yani 10-15 köpeğe bakıp da böyle 7 köpeğin masrafını 15 köpeğe yaparsam hani ne ben istediğim verimi o köpeklerden alırım, ne köpekler istediğim gibi olur. Hani çünkü olmaz. Hani ben de her zaman söylüyorum, diyorum hani ya bir tane olsun güzel olsun, iki tanesine bakayım düzgün bakayım. Yani bakalım, şu an için duruyorlar. Önümüzdeki günler hani neyi gösterir bilmiyorum. Zindan bir doğum yapsın. Hani ona göre, yavrulara göre karar veririz. Yavruları sahiplendiririm. Hani yavrulardan belki bana güzel destek olur. En azından böyle bir ayda yani yavruların geliriyle idare ederiz. Yani zaten ondan sonrası gelir. Hani ben şu an planlarım öyle. Hani şu an planım bir ay hani böyle idare edeceğim. Bir ay sonra zindan yavrularını hani sahiplendireceğim. En azından zindan yavrularından gelen parayla yine bir şekilde bir ay daha gideriz. Hani gideriz. Zaten o zamana kadar hani kanalın da akıbeti olur. Bu kanalın da hani her şey belli olur. Yani gerçekten şu an planlarım öyle. İnşallah bir sıkıntı sorun çıkmaz. Çünkü zaten yeterince sorun sıkıntıyla uğraşıyoruz. Hani daha fazlasına gerek yok. Şu an için planlarımız öyle. Yani şu an ben bir ay, 1,5 ay bu kanala yükleneceğim. Yüklenebildiğim kadar yükleneceğim. Hani ondan sonra o diğer kanal hani olur olmaz, onun bir süreci var. Ama 3-4 ay geç yapar. Hani 3-4 ay sürecek. En azından o zamana kadar bu kanalı böyle belli bir seviyeye getirdiğimiz zaman artık sıkıntı yaşamayız. Yani o kanal hani diyelim 3 ay sonra başvurdum olmadı. Tekrar bir 3 ay verdi. Hiç sıkıntı olmaz en azından. Bu kanal var. Yani bunu belli bir seviyeye getirdiğimiz zaman sıkıntı yaşamayız.
Karabaş. Karabaş sen fenasın Karabaş. Bakın bakın. Evet, dediğim gibi arkadaşlar öyle ya da böyle bu işin de üstesinden hep beraber geleceğiz. Seni manyak Karabaş seni. Gel gel gel. Bakın Kara'nın ayakları tam düzeldi. Yani tam böyle düz. Bakın ikisi <laughs> aynı yürüyor. Karabaş. Kara. Gel Pars. Karabaş. Bak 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 senin manyak gelmiş orada. Oo, Pars'a bakın. Tamam tamam Pars tamam Pars tamam. Lan manyağa bak. Tamam tamam. Tamam tamam tamam. Tamam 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 tamam. Oo, bunlar iyice bir kinlenmiş. Pars sen niye öyle yapıyorsun Pars ya? Gel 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 gel. Nasıl kendini büyütüyor manyak psikopat seni. Tamam. Karabaş tamam. Sakin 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 sakin. Duman acaba hangisine havlıyor? Tamam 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 tamam. Ulan var ya yok. Bunları boşu boşuna yan yana getiriyor. Gel gel gel. Tamam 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 tamam. Pars'a bakın Pars'a bakın. Tamam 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 tamam. Tamam tamam tamam. Gel. Gel Karabaş gel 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 gel. Tamam tamam Pars gel Pars gel Pars gel Pars gel Pars gel. Gel Karabaş gel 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 gel. Yok bunlar hiç. Pars. Ya yemin ediyorum Pars'ın stili çok değişik ya. Bilmiyorum yani hırlıyor. Yani böyle köpekler nasıl böyle gider köpeğe karışmak ister o şekilde gidiyor. Ama kuyruğunu da kıstırıyor. Yani ben Pars'ı çözemedim arkadaşlar. Bilmiyorum yani. Böyle hani kurtlar öyle saldırıyor. Pars'ın stili o. Tamam gel gel Karabaş gel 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 gel. Karabaş Karabaş Karabaş. Ben Karabaş'ı tutayım. Yani demek ki buyla Pars artık yan yana hiç gelemezler. Gel Karabaş gel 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 gel. Tamam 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 tamam. Dur dur ben Pars'ı Karabaş'ı bağlayayım.
Pars. Pars. Seni manyak seni. La Pars, sen niye öyle yapıyorsun he? Pars'ın rengi aşırı güzel olmuş ya. Pars bilmiyorum ya, Pars. Çözemedim Pars'ı ya. Bile. Hani bütün köpeklerde iki katını Pars'a veriyorum. Ama yine de Pars aşırı zayıf. Çözemedim gitti ya. Ona normal iç dış parazit hapı yaptım. Gel Pars, gel, gel, gel Pars. Pars gel, Pars gel, Pars gel, Pars gel, Pars gel, Pars gel. Pars gel, Pars gel, Pars gel, Pars gel, Pars gel. Pars gel, Pars gel, Pars gel, gel, gel. Yani dedim belki parazitten olur. O da değil. Gittim vitamin hapları istedim. Şimdi vitamin haplarını verdim. Bakalım bir hafta 10 gün geçsin bakayım yine. Aynı mı yani bilmiyorum Pars. Pars ya sıcağı çok sevmiyor. Yani hatta hiç sevmiyor. Baba Karabaşı ta nerede bağlamışız hala. Hır hır diyor. Tamam, tamam. Görüyor musunuz? Gel, gel, gel. Dur, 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 dur. Tamam, tamam. Ya bu köpek sanki bana geliyor, köpeğe gidiyor. Çok değişik ya. Acayip hırslı bir köpek. Belli yani. Yani çok uzun zamandır Ateşle, Karabaş'la birlikte yan yana getirmemeye çalışıyorum. Yani Pars kışa doğru hani bir patlama yapacak belli. Evet arkadaşlar, şimdilik kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.